Yani bir sihirli değneğimiz olsa neyi değiştirmemizi isterdiniz? Ama sihirli değneğimiz yok. Bazen hani Hazreti Ali'nin de sözü var. Acı kalbi olgunlaştırır diye. Yani bazı şeylere bazen zaman da vermemiz gerekiyor. O bölge aktif olunca şöyle bir sistem aslında işliyor. Savaş ya da kaç dediğimiz bir mod aktif oluyor.
Ya ben bugünlerde mesela kimle konuştuysam bir dert yanma, ben işte kendimi ifade edemiyorum, karşımdaki beni anlamıyor.
Pandemiyle beraber o modu bir açtık. Hani çünkü gerçekten de alarma geçtik. Yani hiçbirimizin yaşamadığı, tecrübe etmediği bir sürecin içerisine girdik.
Hep asla kötü şeylerde kendini suçlamazsın ama iyi şeylerde ben yaptım.
<laughs> Aynen o, aynen o. Hocanın dediği her şeyi yapıyoruz. Böyle hani bunların isimleri hep de bir şey. Yani yaptığımız her davranışın böyle sanki bir ismi var.
Biz Bize programında yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugünkü konuğum klinik psikolog DİLRUBA Sönmez. Hoş geldin Dilruba.
Hoş bulduk. Siz de merkezimize hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün çok güzel bir sohbetimizi beklediğini düşünüyorum. Öncelikle senin psikoloji serüveninden bir başlamak istiyorum. Bize biraz bu serüveninden bahsedebilir misin?
Kısaca liseden <laughs> başlayalım. İmam Hatip mezunuyum. Daha sonra İstanbul Şehir Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazandım. Daha sonra aslında böyle birazcık hani psikoloji ilgisi vesaire düşününce genelde psikoloji dediğimizde ilk aklımıza gelen klinik psikoloji oluyor. Yani saha, işte psikoterapi, tedavi vesaire. Tabii ki de ilk ben de liseden üniversiteye geçerken aklımda bu fikirlerle girdim. Oraya da ilgim vardı açıkçası. Daha sonra işte üniversiteye başladım. Giriş dersimiz oluyor. Yani psikoloji lisansının zorunlu giriş dersi var. Introduction to Psychology dersi. Reyhan hocamızın aslında o derste işlediği konularla benim psikolojiye bakış açım değişti. Bu dersin içeriği şu şekilde oluyor, kısaca bahsedersem. Böyle bütün psikoloji alanları kısa kısa bize tanıtıyorlar. İlerleyen senelerde de aslında daha derinlemesine psikolojinin o alanları ile ilgili bilgi sahibi oluyoruz. Tabii ki biz hepimiz klinik psikoloji işte alanını biliyoruz, onunla ilgili bilgi sahibiyiz. Buraya girince şöyle bir şey oldu. Tabii ki de insan deyince aslında insan karmaşık bir varlık. Yani biz insanı tek bir şekilde açıklayamıyoruz. İşin içerisine işte sosyal ortamlar giriyor, gelişim giriyor, klinik psikoloji tabii giriyor, bilişsel süreçler, zihinsel süreçlerimiz giriyor, davranışlarımız giriyor, birçok şey işin içine giriyor. Ve bu alanlarda aslında çok farklı alanları tecrübe ettik o giriş dersinde. Hatta şeyi hatırlıyorum, mesela alanlardan biri sosyal psikoloji. Toplum içerisindeki bireyin davranışlarını, zihinsel süreçlerini inceleyen bir psikolojinin bir aslında alt dalı diyebiliriz. Bu aslında bu derste böyle konuşurken hoca tabii ki dersi anlatıyor vesaire. Böyle ya hoca bir şeyler söylüyor işte şunu siz yapıyor musunuz, bunu siz yapıyor musunuz falan.
Hocanın dediği her şeyi yapıyoruz. Böyle hani bunların isimleri hep de bir şey. Yani yaptığımız her davranışın böyle sanki bir ismi var. İsimlendirmişler. İşte hani şey mesela deriz. Çok iyi alınca sınavlarda ben çok iyi aldım, çalıştım, yaptım. Kötü alınca sınav çok zordu ya <laughs> falan. Hani bunun bir ismi var <laughs> psikolojide. Ya da hani bir şeyler oluyor sonra ya ben böyle olacağını biliyordum. Gerçekten ben bunun böyle olacağını biliyordum şeklinde böyle isimlendirdiğimiz şeyler var. Tabii hoca bunları anlatıyor. Biz diyoruz ki aa ya bunu ben yapıyorum, bunu da yapıyorum, şunu da yapıyorum falan böyle diye düşünüyorum.
Her şeyden bizde var.
<laughs> Evet, mesela hiç böyle bir şey tecrübe ettin mi?
<laughs>
Hani bunları işten de deneyimledin mi böyle derken hani aa işte ben kötü aldım ama işte hocadan dolayı kötü aldım.
Tabii canım, tabii. <laughs> Hep asla kötü şeylerde kendini suçlamazsın ama iyi şeylerde ben yaptım.
Evet. <laughs> Aynen o, aynen o. İşte meğersem şey, yani bunu şu şekilde açıklıyoruz tabii ki. Hani çok fazla kişi olduğunda aslında ne oluyor? Görev dağılımı oluyor aslında. Sorumluluk bölünmüş oluyor. Hani o yardım eder, ben yardım etmem, o yapar gibi. Mesela ilk yardım eğitimlerinde özellikle şey derler, biri hani düştüğünde falan hani birinin 112 aramasını istiyorsanız direkt işaret edin ve o kişiye söyleyin araması. Hani çünkü sorumluluk dağılıyor.
Biri arasın diye bağırırsan herkes biri arar diye bekler.
Aynen o şekilde. Mesela bunların hep isimleri olduğunu falan önce bir biz şey olduk ya, psikoloji bir dakika ya, klinik psikolojiden ibaret değil. Yani sadece bir odaya girmek, seans, işte herkesin hayal ettiği işte bir koltuk vesaire böyle oturup konuşmadan ziyade çok daha farklı bir alan olduğu ile ilgili bir bakış açısı kazandırdı bu ders. Tabii sonra ilerleyen zamanlarda da hani devam ettik. Tabii sonra hani sen yine klinik psikoloji okudun diyeceksin bana, <laughs> gelmişsin yine buradasın <laughs> olacak ama bu da şöyle. Benim aslında daha sonra İbn Haldun Üniversitesi Klinik Psikoloji Yüksek Lisansını bitirdim. Üniversite aslında bize şu imkanı sağladı. Benim ilgim olan hani klinik psikolojide sahada olma imkanı sağladı. Ama bir yandan da psikolojinin bu az önce bahsettiğim birçok farklı alanı ile ilgili laboratuvarda araştırma yapma, işte kişilerin zihinsel süreçlerini inceleme, hafıza, işte dil, hani birçok şey aslında giriyor insan dediğimizde, gelişimsel süreçler, bunları incelememiz için aslında fırsat verdiler. Ben de yüksek lisansımda otizmli ergenlerdeki sosyal kaygının aslında bilişsel süreçlerle ilişkisini çalıştım. Ve aslında benim tez hocam da bilişsel psikoloji profesörü Timothy Jordan. Hatta öğrenciler, şu an doktoradayım, yine klinik psikoloji alanında devam ediyorum İbn Haldun Üniversitesi'nde. Öğrenciler şey diyor bize, hocam hani siz klinik psikolojidesiniz ama niye hani tez danışmanınız bilişsel psikoloji alanında? İşte bu okulun aslında sağladığı güzel imkanlardan biri. Bir yandan sahadayım, klinik psikolog olarak psikoterapi, danışmanlık hizmetlerimizi veriyoruz. Ruh sağlığı için bir şeyler yapıyoruz. Bir yandan da arka planda aslında ya tamam evet bir şeyler oluyor ama zihinsel sürecimizde neler işliyor? Yani biz nasıl algılıyoruz, bakış açımız ne? Epiktetus'un bir sözü var. Bizi rahatsız eden durumlar değil, O durumları yorumlamamız, o durumlara getirdiğimiz bakış açısı, onları nasıl ifade ettiğimiz, onları nasıl anladığımızla ilgilidir diyor. Gerçekten de hani kişisel bakış açıları, onları nasıl yorumladığımız vesaire, bunlara biraz böyle ilgim arttı açıkçası bunlarla beraber ve bu alana doğru yöneldim. Şu anda da aslında doktora eğitimime hem öğretim asistanı olarak burada devam ediyorum hem de klinik psikolog olarak da alanda sahada hizmet vermeye devam ediyorum.
Çok güzel. Ben şimdi biraz daha sohbeti özel bir alana çevireceğim.
Tamamdır.
Günümüzde biliyorsun ki herkesin bir amacı var. Herkes belirli yollardan geçerek, belirli eğitim alarak, işte üniversite okuyarak, yüksek lisans yaparak kendini bir şekilde geliştirmeye çalışıyor. Ama aslında baktığımızda hepimizin ortak bir sorunu var. Kendini ifade edememe sorunu. Yani ben bugünlerde mesela kimle konuştuysam bir dert yanma, ben işte kendimi ifade edemiyorum, karşımdaki beni anlamıyor vesaire bir şekilde bir dert yakınma var.
Hı hı.
Biz kendimizi nasıl ifade edeceğiz?
Güzel soru. <laughs> Gerçekten de hani kendini ifade etme hani bizim de çok sık karşılaştığımız kişilerin sorun olarak getirdiği şeylerden biri.
<laughs>
Ya bu yine hani şunu söylemem gerekiyor. Psikolojide burada evet genel bir şekilde konuşuyoruz ama biz genelde çalışırken bireye özel çalışırız. Çünkü aslında kişiyi etkileyen, her bireyi etkileyen çok farklı şeyler var. Gelişimseli, aile ortamı, gelişimsel düzeyi, aile ortamı. Yani iletişim dediğimiz şey şu anda yaptığımız gibi aslında karşılıklı bir sohbet, karşılıklı bir konuşma. Ve hani buradan yola çıkarsak aslında birbirimizi ilk önce dinlememiz, iyi bir şekilde dinlememiz gerekiyor ki biz öncelikle hani ne söyleyeceğimizi, ne konuşacağımızı ona göre tasarlayalım, ona göre kendimizi ifade edelim. Bir yandan tabii ki mesela psikoloji profesörü olan Gottman'ın mahşerin dört atlısı diye adlandırdığı bir şey var. İletişimdeki dört kırmızı bayrak. <laughs> Biliyor musun bunları?
Yani biraz. <laughs>
O işte bu mesela bunları gözlemlediğimizde biz bir dakika hani bir duralım, burada bir yanlışlık var diyoruz. Mesela bu mahşerin dört atlısı dediğimiz şey ne? Birincisi savunma pozisyonuna geçmek. Yani iletişim kurarken eğer kişi direkt savunma pozisyonuna geçiyorsa kendini ifade etmeden ziyade burada bir iletişim aslında etkili olmayan bir yöne gidiyor ya da sağlıksız bir yöne gidiyor. İkincisi eleştirel olmak. Yani şimdi dinliyoruz ama dinleyip sonra eleştiri üzerine devam ediyorsak o sohbete aslında orada bir şeyler tıkanıyor ya iletişim yolları.
Yine aynı kapıya çıkıyor bir anlamda.
Aynen öyle. Sonra işte bir döngü oluyor, bir şeyler öğreniyoruz ve kendimizi ifade edememeye başlıyoruz. Hani bu mesela kişi kendini ifade etmek istiyordur ama karşısındaki insan çok eleştirel ya da savunmacı bir bireydir. Doğal olarak kişi kendini ifade etmeye çekiniyordur, ifade etmek istemiyordur.
Bu da bir problem. Bir diğeri de alaycı olma, hor görme. Yani hani şey diyoruz ya, ya sen dur daha kimsin ki? Hani daha dur çocuksun sen ya. Daha dur bir büyü de görelim seni. Hani aslında bu birazcık
Aslında çok da enerji düşüren bir cümle.
ya evet. Yani hani özellikle gençlerle çalışırken gençler bunu duymaya çok alışkın toplumda. Ya dur sen bir hani bir bekle hani gibi böyle davranılıyor. Orada işte hani aslında farkında olmadan o iletişimi koparan bir noktaya götürüyor ya da hani sağlıklı iletişimi koparan bir noktaya götürüyor diyebiliriz.
Evet.
Bir diğeri de aslında duvar örme. Bu da belirli bir süre sonra artık o iletişim kurulmuyor, olmuyor, anlamıyor karşı taraf, anlaşamıyoruz. Duvar örme artık. Yani hiç tamam diyorsun, peki diyorsun, geçiyorsun ama aslında orada hani ne sen almışsın işte onun dediğini, ne o senin dediğini almış. Orada hiçbir şey olmadan bir iletişim ortaya çıkıyor. Bu da doğal olarak sağlıksız, kendini ifade edememek, birçok şeye sebebiyet veriyor. Bu da dolayısıyla en sonucuna baktığımızda tabii ki de ruhsal açıdan da kişide olumsuz sonuçlara sebebiyet verebiliyor.
Bir psikolog olarak sen nasıl karşılıyorsun? Mesela eminim ki çevrende vardır. Yani DİLRUBA sen bir psikologsun, hani gel şu derdimi dinle veya işte aileden olur, arkadaşlardan olur.
Hı hı.
Bunlara nasıl yaklaşıyorsun? Mesela bunu merak ediyorum. Günlük hayatında illaki seni etkileyen birçok zaten vakaların haricinde şeyler vardır ama bu yorumlara nasıl yaklaşıyorsun?
Tabii. Hı hı.
Bu istekleri nasıl karşılıyorsun?
Şöyle, mesleğimizin bu açıdan kesin bir yanıtı var. Tanıdıklarımıza, akrabalarımıza, işte arkadaşlarımıza, etik açıdan aslında objektif olamayacağımız kişilere. Yani objektif olmak tabii ki de insan hayatında hani çok da mümkün değil belki ama yine de tanıdığımız insanlarla ortak bir işte duygusal bağımızın olduğu kişilerle psikoterapi <laughs> yapılmaması gerektiği üzerine. Bu bizi biraz koruyor açıkçası bu durumdan diyebilirim. Hani etik kurallarımız, etik değerlerimiz üzerinden konuştuğumuzda bunu yapamadığımızı söylüyoruz ama tabii ki de hani bir şeyler danışılabiliyor ama orada da hani burada tabii ki konuştuğumuz gibi daha genel bilgiler üzerinden gidiyoruz. Ama tabii ki yönlendirmeyi hani yapıyoruz. Çok değerli meslektaşlarım, şu an merkezimizdeyiz zaten de hani burada meslektaşlarımızla beraber hani konuşuyoruz, yönlendirmeler yapıyoruz bu konuda. Şöyle düşünüyorum, o kişilerle hani eğer gerçekten de öyle bir tedavi sürecine girsek aslında hani o kişi için de çok sağlıklı olmayabilir. Bazen en yakın arkadaşımızla her şeyi paylaşıyoruz ama ben hani genelde şu yorumu duyuyorum.
Tabii.
Bazen hani kimsenin bilmediği, hani bana tamamen dış bir pencereden bakabilecek bir şeye ihtiyacım oluyor. O yüzden buradayım diye.
İyi veya kötü beni yargılamayacak birine.
Yani evet, hani belki en yakın arkadaşın da annen baban da seni yargılamayabilir ama olayın içinde oluyorlar. Hani duygusal açıdan çok dahil olmuş oluyorlar.
Evet.
Başka şeyleri hani Daha objektif değerlendirmek zor olabiliyor ama biz hiçbir şey bilmediğimiz bir noktadan o kişiyi en baştan tanıyıp, sorunu anlayıp, analiz edip neler yapabiliriz? Ve tabii ki de bunun en önemli noktası da eğitimden de geçiyor. Tabii ki belirli bir teorik eğitimin getirdiği nasıl değerlendirmeler yapılır, nasıl bir tedavi protokolü izlenir. Tabii ki bu adımları da takip ederek aslında bir sonuç, bir plan ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. O yüzden de aslında dediğim gibi mesleğimizin Türkiye'de bir yasası yok bu arada ama etik açıdan takip ettiğimiz yasalar, değerler bunu yapmamızı uygun görmüyor diyebiliriz.
Peki ben biraz daha şimdi bu sosyal medya ayağına ve özellikle içinde bulunduğumuz ve hala uzun bir iki yıldır devam eden pandemi sürecine değinmek istiyorum. Şimdi sosyal medyada bir yandan bir yayılan mükemmellik algısı var. Aslında hayatın gerçeklerini tamamen saklanan ve bana göre tamamen sahte roller oynanan bir sosyal medya ayağı var. Bir de dünyada ve Türkiye'de içinde bulunduğumuz bir pandemi dönemi var. Hala daha geçmiş sayılmaz. Biz bu pandemi döneminde hepimiz bir tükenmişlik çıkmazına girdiğimizi düşünüyorum. İşte öğrenciler sürekli bir yere yetişmeye çalışıyorlar. İş yerinde çalışanlar zaten bir buhrandaydık. İyice bir buhrana sürüklenerek işte terfi almaya çalışanlar, bir yere yetişmeye çalışanlar, evlenmeye çalışanlar vesaire bir kaosun içinde gibi hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Bir yandan da işte dediğim gibi sosyal medya ayağı var. Bir yandan tükenmişliğimizi yaşıyoruz ama bir yandan da her şeyimiz mükemmelmiş gibi göstermeye çalışıyoruz aslında. Bu çıkmazdan nasıl çıkacağız biz? Bu konuda neler söylemek istersin?
Gerçekten de bence önemli bir konu. Hepimiz yorgunuz. Açıkçası hani bu 2 senelik süreç bence herkesi çok yordu. Çünkü şöyle diyebiliriz, bizim aslında vücut sistemimizde bir hayatta kal modumuz vardır. Pandemiyle beraber o modu bir açtık. Hani çünkü gerçekten de alarma geçtik. Yani hiçbirimizin yaşamadığı, tecrübe etmediği bir sürecin içerisine girdik. Ve hani hayatta kalmak için de aslında bazı tedbirler aldık. Şimdi bu mod fazla açık kalınca aslında olumsuz sonuçlara evrilmeye başlıyor. Ama bir yandan da hani bunun tabii ki artıları eksilerini de düşünmek lazım. Örneğin işte bu hayatta kal modundan bahsettim. Sence, sana sormak istiyorum şimdi.
Hadi bakalım. <laughs>
Beynimizde bir duyguya özel, sadece bir duyguya özel, özel bir bölge var.
Evet.
Sence hangi duygu?
Çaresizlik mi?
Birazcık böyle dönelim seyirciye de. Siz ne dersiniz? Beynimizdeki özel bölge, tek bir duyguya özel bölge.
Çaresizlik dedim direkt ama çok mu attım? <laughs>
Başka ne olabilir? Aslında korku.
<laughs> Korku, hani korku duygusuna özel bir bölge var. Aslında bunu da hani düşündüğümüzde gerçekten de hani mantıklı. Çünkü hayatta kalmamız gerekiyor. Eğer biz hiçbir şeyden korkmazsak aslında hayatta kalmayız. Yani bir şeylerden korkup tedbir almak. O bölge aktif olunca şöyle bir sistem aslında işliyor. Savaş ya da kaç dediğimiz bir mod aktif oluyor. Bu da ya hani bir tehlikeyle savaşmamız için bizi hazırlıyor vücudumuzu, beyin, ya da kaçmamız için. Çünkü hayatta kalmamız gerekiyor. Pandemi süreci aslında biraz bizim için bunu böyle bir aktif eden bir süreç oldu. Ama tabii ki daha sonra pandemiyle beraber birçok şeyimiz etkilendi. Yani eğitim hayatımız etkilendi, ekonomi etkilendi, ruh sağlığı etkilendi, sosyal ilişkilerimiz etkilendi. Yani aslında bir insanı etkileyebilecek her faktör bu süreçte olumsuz anlamda etkilendi ve bu yüzden de biz hala hayatta kalma moduyla bir şeyler yapıyoruz. İşte dediğin gibi koşturuyoruz, hep bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Yani ama bu da bir yorgunluğa sebebiyet veriyor. Özellikle son zamanlarda hani literatür de buraya yoğunlaşmaya başladı. Şuna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Yani başarı peşinde koşmak ya da mutluluk peşinde koşmak aslında bize bir sonuç verdirtmiyor. Bazen hatta onlardan bizi uzaklaştırabiliyor. Viktor Frankl hatta işte İnsanın Anlam Arayışı kitabında özellikle böyle altını çiziyor. Mutluluk gibi başarının da peşine koşmamalıyız diye. Ve hani Dostoyevski'nin de bir sözü var. İnsan varlığının sırrı sadece yaşamak değil, yaşamak için bir şeylere sahip olmaktır diyor. Biz aslında bu başarıya odaklanırken, mutluluğa odaklanırken, bir şeyler peşinde koşarken ya ben ne yapıyordum ya? Ben kimdim? Ne oluyor? Hani ne istiyordum ben? Ne bana hani o tatmini, o huzuru veren şey neydi bana? Biraz hani onu unutuyoruz ve o unutma da aslında bize o işte olmak istediğimiz kişiden uzaklaştırıyor. Bu da hani o neden yapıyorum bunu sorusunu aklına getiriyor. Aslında başarının hedefimiz olmasından ziyade başarı bir adım olmalı. Yani bir merdivendeki bir basamak olmalı. Bir şeyleri tabii ki de başarmalıyız bir yere varmak için. Ama o yolun sonu daha böyle bize kıymet veren hayatımızdaki değerli şeyleri bir düşünmek gerekiyor. Ve biz bu süreçte aslında bu yorgunlukta, bu mükemmel olma algısında bunlara pek dikkat etmiyoruz. Sosyal medyaya bakmaktan işte şunu yapalım, o da bunu yapmış, buraya gidelim. İşte aman hani şu nasıl olur, işte insanlar bu şekilde paralar kazanıyormuş. Ama arka planlarına bakıyoruz, çok farklı şeyler çıkıyor. Artık böyle yeni bir terim çıktı, 2013'ten sonra ortaya çıktı. Fear of missing out dediğimiz Uzak kalmaktan oluşan bir korku. Yani insanlar bu sosyal medya üzerine geliştirilmiş. Yani sosyal medyaya girmediklerinde her an ben bir şey kaçırıyorum. Bir şeyden uzak kalıyorum.
Evet.
Bir şeyi yakalayamıyorum. Yani şu an tabii biz bile bunu yaşıyoruz. Bazen girmediğimizde hop gündem değişmiş oluyor. Yeni bir gündem geliyor.
Özellikle Türkiye'de.
Tabii ki de yani çok fazla gündem değişiyor.
<laughs>
Takip edemiyoruz. Hani aslında bunlar hep birbirleriyle iç içe baktığımızda. O yüzden de yoruluyoruz ya. Hani genel olarak bir yorgunluk hali var. Ama bu yorgunluğu da atmamızın, belki yorgunluğumuza şifa olacak şeylerden biri de bir amaç, bir değer, bir kıymet verdiğimiz şeylere bir dönmek. Maneviyat olabilir, samimiyet olabilir, aradığımız, özlediğimiz merhamet olabilir. Hani özlediğimiz kavramlar bazen böyle göz ardı ediyoruz ama bunları hayatımızda ön plana çıkaracak davranışlar, bunlara yönelmek aslında bizi o yorgunluğu biraz daha böyle tatlı bir huzura bırakıyor. Yani mesleğimiz gereği bazen biz de hani zorlanıyoruz, tıkandığımız noktalar oluyor, o hani yoğun hislerle boğuşabiliyoruz ama işin sonunda, günün sonunda baktığımızda o ruh sağlığında verdiğimiz o hizmet, birilerinin hayatına dokunma, yani onun böyle verdiği his çok çok daha farklı oluyor. Bu aynı şekilde araştırma için de geçerli. Akademide hani ya da bir şeyler bulalım, o bulduğumuz şeyin bir yere hizmet etmesi, bir şeylerin hani çok küçük bir şey bile olabilir. Hani genelde kişiler araştırmalarını dünyayı değiştireceğiz. Dünyayı değiştirmiyoruz ama hani belki çok küçük bir yere dokunsak bile onun verdiği o huzur, o tatmin çok çok farklı. O hani yorgunluğu bazen böyle hop silip götürüyor. Belki de hani biraz daha oralara odaklanmak burada böyle bir altın nokta olabilir.
Biraz daha anlam arayışı, kendine dönme, ne istediğini bilme tarzında yaklaşabiliriz.
Evet, evet. Yani özellikle mesela burada şey kitabını önerebilirim. Rus Harris'in Mutluluk Tuzağı diye bir kitabı var. Şeyden bahsediyor yani mutluluk bizim için bir tuzaktır. Herkes mutluluğu övüyor. Hani mutlu olalım, mutlu olalım. Ya hani bazen acı da işin, insan hayatının bir parçasıdır. Hatta acı olmadan, üzüntü olmadan biz mutluluğun da aslında o keyfine varamayız.
Kıymetini anlamayız ki zaten hep mutlu olursak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani aslında zıtlıklarla, tezatlıklarla bir aradayız ve bazen hani Hazreti Ali'nin de sözü var. Acı kalbi olgunlaştırır diye. Yani bazı şeylere bazen zaman da vermemiz gerekiyor. O yüzden hani o yorgunluğun bizden götürecek bazen hani o şeyleri de evet tecrübe etmeliyiz. Ama o tecrübe ettiğimiz noktada bizi oradan çıkaracak bir anlama tutunmak koruyucu bir faktör olduğunu düşünüyorum bu süreçte.
Kitap öneri notumuzu da alalım.
Tamamdır.
O zaman son sorumla kapatıyorum.
Tamamdır.
Bir psikolog olarak insanları ruhsal ve fiziksel açıdan bir bütün olarak ele almaya çalışıyorsunuz aslında. Ve hani insanların da hayatına bu şekilde devam etmesini sağlıyorsunuz. Peki bunun sihirli bir formülü var mı?
Biz bunu seanslarda da şöyle söylüyoruz. Yani bir sihirli değneğimiz olsa neyi değiştirmemizi isterdiniz? Ama sihirli değneğimiz yok. Buradaki temel şey bence tabii ki de hani birçok psikoterapi alanında, özellikle sahada birçok farklı yaklaşım var. Her yaklaşımın etkileri, sonuçları farklı olabilir. Hani ayrı bir inceleme gerektirebilir. Ama bu konuda birazcık ben şeyi düşünüyorum, şu faydalı oluyor. Hayatımızda gerçekten kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeylerle ilgili bir düşünmek. Çünkü hani tabii ki bunu yaparken de bir yandan da kendimizi de dinlemek. Öncelikle kendimizi bir dinlememiz gerekiyor bazen. Az önce hani yorgunluktan bahsettik ya, o yorgunluk içerisinde kendimizi de dinlemiyoruz.
Evet.
Önce bir kendimizi dinlemek, ben ne hissediyorum, ne düşünüyorum, ne istiyorum. Daha sonra da bu süreçte tabii ki de kontrol edemediğimiz şeyler var. Örneğin pandemi yani. Pandemiyi kontrol edemiyoruz. Hani belki yayılmasını tedbirlerle, alacağımız önlemlerle biraz engelleyebiliyoruz. Hani ama bu süreçte yani kontrol edebileceğimiz şeyler üzerine biraz yoğunlaşmaya bazen hani kişileri davet ediyoruz bu süreçte. Yani o sihirli değnek belki bir sihirli şey değil ama farkındalık kazandırma, kendimiz için bir farkındalık kazandırma, çevremizle ilgili olarak ben hani neyi yaparken keyif alıyorum ya da hani mesela iletişimden bahsettik. Karşı tarafı kontrol edemeyiz. Onun ne söylediklerini etkili olmayan bir iletişime sebebiyet verir. Ama biz neyi kontrol edebiliriz o iletişimde? O kişiyi belki en basitinden çok uç bir örnek olacak ama çok hani belki de hani hayatında o kadar da bulunması gerekli biri değildir. Belki iletişimi kesersin, mesafe koyarsın. Bu senin kontrol edebileceğin bir şeydir ve o hani o ilişkiden, onun o sağlıksız sana etkisinden uzaklaşmış olabilirsin. Ya da tam tersi mesela yürümek, yürüyüş yapmak ya da işte hobilerine vakit ayırmak. Belki bir müzik dinlemek, hani o anda kontrol edebileceğimiz şeyler ya da işte sosyal açıdan birileriyle bir şeyler paylaşmak gibi gibi kendi kontrol edebileceğimiz o kaynaklarımızı keşfetmek çok önemli. Kaynaklarımızı biraz keşfedince de oraya yatırım yapmak. Seanslarda da biz hani bunu aslında çalışıyoruz. Neleri yapabiliriz? Çünkü bu da kişiden kişiye göre değişebiliyor. Bazıları işte film izlemeyi seviyor ama bazıları da diyor ki ben paylaşmayı çok severim sosyal ortamlarda. O zaman oraya yatırım yapalım. Gel onunla ilgili bir şeyler bulalım. Hani bunları keşfetmek biraz. Belki hem ruhsal açıdan bunlar fayda sağlayabilir. Tabii ki ruhsal ve fiziksel sağlık bunlar hep bir arada birbirlerini etkileyen şeyler. O yüzden aslında psikoterapi de, psikoloji de klinik psikoloji açısından bütüncül bir tedavi. Yani biz aslında bir ekiple çalışıyoruz her zaman. İşte doktorlar, psikiyatristler, çocuk gelişim uzmanları, psikolojik rehberlik ve danışmanlık ekipleri, sosyal hizmet uzmanları gibi gibi aslında bir ekibiz. O yüzden de Yani dediğim gibi birazcık böyle her alana dokunarak kişinin kontrol edebileceği, onun hayatında yapabileceğimiz değişiklikler üzerine odaklanmak ve o hayatta onlar için değerli olan, kıymetli olan şeyleri onları yakınlaştıracak davranışlara böyle arttırmak bizim bence en önemli bu yolculukta aslında diyelim terapi bir yolculuksa o yolculukta yaptığımız adımlardan biri.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim güzel sohbetin için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bir Biz Bize programının daha sonuna geldik kıymetli izleyiciler. Bir sonraki programda görüşmek üzere.